Efendim şimdi bir dolandırıcılık konuşacağız. Şöyle hani diyoruz ya, şeytanın aklına gelmeyecek yöntemler, öyle bir yöntem bu. Otomobil alım satımına güvenli ödeme sistemi zorunlu tutulsa da tabii dolandırıcılar yeni yöntemi keşfetti. Bu yöntemde şöyle efendim, dolandırıcılar kapora öderken araç sahibinin para almak yerine para göndermesini sağlamaya yönelik işlemler yapmaya başladı. Bakın çok enteresan, böyle komplike bir şeyden bahsediyoruz. Peki nasıl? Değerli bir konuğum var. Adli bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte ve anlatacak. Hocam ne oluyor yani gerçekten şeytanın aklına gelmeyecek yöntemler. Bu arada hoş geldiniz tabii.
Sağ olun, hoş bulduk efendim. Teşekkürler. İyi hafta sonları, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli Habertürk izleyicilerine efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hocam nasıl bir şey yapılıyor bu?
Evet.
Yani neyle karşı karşıyayız?
Şimdi efendim istatistiklere baktığımızda bir önceki yıla oranla %80 oranında internet ortamında araç alım satımı artmış durumda. Dolayısıyla dolandırıcılar da siz de çok güzel söylediniz, her döneme uygun yeni bir yöntem ve taktik geliştiriyorlar.
Evet.
Artık biliyorsunuz eskiden giderdik otogaleriden aracımızı seçerdik alırdık ama artık internet ciddi bir kolaylık sağlıyor bizler açısından. Hani eskiden taklit ve sahte siteler üzerinden bunları gerçekleştirirlerdi. Şimdi artık aleni bildiğiniz gerçek siteler üzerinden, yani bildiğiniz elektronik ticaret bilgi sistemine kayıtlı e-ticaret.gov.tr üzerinden kayıtlı siteler üzerinden bunu gerçekleştiriyorlar.
Aha.
Nasıl oluyor hemen anlatalım.
Evet.
Şimdi örnek verelim. Ben sahte bir ilan çıkartıyorum. Bir araç fotoğrafı koyuyorum. İnternete koyuyorum bunu.
Evet.
Satıyorum. Satılığa çıkartıyorum.
Aha.
Siz de evet, gerçek bir ilan değil.
Sahte bir ilan.
Ama kullanıcı olarak bizzat dolandırıcı kendi hesabını açıyor, bir profil oluşturuyor ve aracı oraya koyuyor. Daha sonra siz de aracı beğeniyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu çok güzel bir araç. Fiyatı da uygun ve makul. Ben en azından bunu alayım vesaire diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Daha sonra buraya giriş yaparken işte diyorsunuz ki ben bu aracı alacağım.
Evet.
Çok da beğendim, hoşuma da gitti. Tamam diyor dolandırıcı, ben sana diyor bunu diyor satarım ama diyor bak diyor istersen diyor hani indirim yapalım. Çünkü zaten karşı taraf indirim için sizi arıyor. Diyor ki yani 5 bin lira 10 bin lira tamam diyor ama diyor siteyi bypass edelim istersen diyor.
Evet.
Biz seninle konuşalım, anlaşalım.
Ha.
Hatta ben senden de kapora alayım. Çünkü diyor ki işte araç diyor Ağrı'da, araç diyor işte dediğim gibi Malatya'da, Hakkari'de. Bir de, evet daha çok İstanbul, Ankara, İzmir dışındaki şehirlerde olduğunu söylüyor.
Başka bir şehir ismi veriyor. Uzak bir şehir belki.
Yani sizin de bizzat gidip görebileceğiniz bir şehir değil. O da aslında bir dolandırıcılığın parçası. En son diyor ki ama bak diyor bu aracı isteyen çok var. Ben senden istersen 10 bin lira bir...
Kapora alayım önden.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben bir senden bir kapora alayım daha iyi olur diyor. Tamam diyor o zaman o şekilde. Direkt olarak burada olay bakın şöyle meydana geliyor. Şimdi siz aracı satacaksınız diyelim.
Evet.
Göndereceksiniz. Ben diyor size kaporayı gönderiyorum diyor.
İBAN gönderiyor herhalde.
Evet, IBAN gönderiyor. İşte burada az önce sizin söylediğiniz ödeme iste tuzağı devreye giriyor. Çünkü ödeme iste tuzağında tam tersi kaporayı ya da alım satımı yapacak kişi tam tersi sizin hesabınız üzerinden o parayı çekmiş oluyor. Siz ödeme iste dediğiniz an şu ekran gelir karşınıza. İşte IBAN, tutar, ne kadar para gönderecekseniz, edecekseniz.
Hocam şu çubuğu da versem ben size.
Tabii çok daha güzel olur.
Buradan böyle anlatsanız.
Aynen öyle. Çok daha güzel olur. Şimdi dedim ya, ben şimdi dedim ki arabayı dediğim gibi almaya karar verdim.
Evet.
Siz de aracı satacaksınız. En son diyorum ki tamam diyorum, ben size 60 bin lira 70 bin lirayı gönderiyorum diyorsunuz.
Evet. Mobil uygulamayı açtık.
Mobil uygulamadan açıyorsunuz. Burada bakın bu sistem sizin önünüze geliyor.
Evet.
Ödeme iste diyorsunuz. Önce yeni ödeme iste diyorsunuz.
Tamam.
Ödeme iste diyorsunuz. Sonra buraya ekran açılmış oluyor. Bu ekran açılmış oluyor.
Evet, evet, evet.
Buraya borçlu IBAN'ına giriyorsunuz. Normalde borçlu IBAN yerine karşı taraf alacaklı IBAN diye yazması gerekirdi.
Evet.
Ama bu sistemi kendi lehlerine kullanmışlar. Yani dolandırıcı araç alacağım diye ben sana diyor kapora göndereceğim. Örnek vereyim size 70 bin lira 80 bin lira kapora göndereceğim diye o parayı gönderiyor. Halbuki o kapora değil. Siz onu onayladığınız an sizden o para karşı tarafa geçmiş oluyor.
Geçmiş oluyor.
Evet, yani adam satacakken aracını mağdur olmuş oluyor. Neden? Çünkü karşı taraf ondan ödeme isteği alıyor. Diyor ki 80 bin lira siz onay verdiğiniz an onun parasından değil siz onun parasından çekmiş oluyorsunuz. En büyük sorunlardan bir tanesi bu.
Evet.
Yani siz aslında aracınızı satacağınızı düşünürken sizin cebinizden 80 bin lira 90 bin lira çıkıyor.
80.
Ya da işte kapora adı altında ben sana kapora gönderiyorum diyor adam. 5 bin lira. Aa tamam diyor, ben de alayım. Siz onu onayla dediğiniz an tam tersi sizin hesabınızdan adama gönderiyor. Ve açıklama kısmına da burada bakın genelde bunu yazıyorlar.
Ödeme.
Ödeme yapıyor, ödeme ya da boş bırakıyorlar. Bu sayede de yarın öbür gün şunu diyor.
Hiçbir şey ispatlayamıyorsunuz.
Evet, vatandaş diyor ki ya ben aracımı satacakken karşı taraftan bana bir mesaj geldi. Ben de bunu onayladım. Meğerse onayladığım hesaptan ben ondan para alacakken kapora adına o benden çekmiş diyor.
Benim
Ama maalesef şu olduğu için hiçbir anlam ifade etmemiş oluyor. Yani arabasını satacak kişiyi mağdur etmiş oluyorlar.
mağdur etmiyor. Ama o zaman şurada borçlu IBAN kısmına çok uyanık olmak lazım, değil mi?
En büyük sorun bu. Evet, şimdi bakın.
O alacaklı olması lazım oranın.
Evet, alacaklı bakın. Borçlu IBAN aslına bakarsanız alacaklı kişi. Yani örnek vereyim Esra Hanım, ben sizinle bir anlaşma yaptım. Dedim ki Esra Hanım dedim şu kupayı almak istiyorum sizden dedim. Ben dedim şimdi dedim sizle işte dediğim gibi hesaba geçiyorum. Siz satıcı olduğunuz için, siz satıcısınız, siz bana borç geçiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben onayla dediğim an sizin hesabınıza para aktarılmış oluyor.
Evet.
En büyük sorunlardan bir tanesi o. Ama bu sistem çok karışık ve yeni bir sistem olduğu için dolandırıcılar da bu devama bastığında sizin telefonunuza bir mesaj geliyor.
Hı hı.
Bu mesaj her bankada değişik.
Evet.
Ödeme isteği alındı diyor. Ödeme isteği alındı, onaylıyor musunuz? Halbuki orada vatandaş uyanık olsa, baksa bu ödeme isteğinin ne olduğunu otomatik olarak anlayacak.
Anlayacak.
Ama maalesef dolandırıcılar cümle oyunları yaparak, kelime oyunları yaparak ödemenizi geçtim diyor. Onaylamanız yeterli diyor. Hesabınıza girecek.
Evet.
Onayla dediği an hesabına para girmiyor. Tam tersi kendi hesabından dolandırıcının hesabına para çıkmış oluyor.
Yani hocam dedim ya, şeytanın aklına gelmez gerçekten.
Evet.
Yani IBAN'ını aldınız, ona göndermeye çalışıyorsunuz ama dolandırılıyorsunuz.
Aynen. Peki Esra Hanım, şunu söyleyelim. Bu hesap dolandırıcıya mı ait?
Evet.
O da değil.
O da değil.
Evet, çünkü borç ya da burs ya da ev işi adı altında kişilere hesaplar açtırmışlar bunlar. Banka hesabı açtırmışlar. Banka hesaplarını
Yani başkasının hesabını kullanıyorlar.
evet, kiralık hesap kullanıyorlar.
O da ayrı bir suç zaten.
Bu da ayrı bir suç. Yine geçti.
Oradan da başınız başka türlü belaya girebilir.
Yani ben görüyorsunuz %10 diyor komisyon alacağım.
Öyle haberlerde verdik. Evet.
%20 ya işte ödeme yapamıyorum, ödeme.
Evet.
Ben diyor senin para akışını sağlayayım. Sana da %10 oranında her yapılan işlemden para aktarayım diyor. Genelde üzülerek söylemek gerekiyor, öğrenci kardeşlerimiz bu olaya çok fazla aldanıyorlar ve yanılıyorlar. Ha bu arada Esra Hanım şunu söyleyeyim. Biz araç için bunu söylüyoruz ama internet ortamında satış yapan herkesi bekleyen bir tehlike. Yani tabii ev hanımları mesela ne yapıyorlar?
Öyle mi?
Örgü işi yapıyorlar. İşte efendim ikinci el ürün satan kişiler var biliyorsunuz.
Evet.
Ya da işte ne bileyim kitap satanlar var, işte sahaflar var, efendim elektronik eşya satan kişiler var. Onlar için de aynı durum söz konusu. Eşyanız var, satıyorsunuz. Ben diyorum ki ya Esra Hanım çok seviyorum ya, eşim de çok istiyor bu fotoğraf, bu ürünü. Lütfen diyor bana biraz indirimli bir şekilde verir misiniz diyor. Ben size bunu göndereyim diyor. Pazarlıkta olunca direkt insanlar bir şekilde güven duymaya başlıyorlar.
Evet.
Ondan sonra onayla dediğim an işte o zaman tam tersi siz ürününüzü satacağınız yerde sizin cebinizden, hesabınızdan 5000 lira o dolandırıcının hesabına gitmiş oluyor.
Ne olduğunu anlamadan dolandırılıyorsun.
Bir anda, bir anda.
Bir anda.
Yani buraya da işte diyor ki ödeme, borç ödemesi. Bak düşün, borç ödemesi dedi. Adam dese ki Esra, bana dese ki Esra Hanım sizin bana borcunuz yok muydu? Zaten borç ödemesi diye de yazmışsınız.
Ödeme diyor. Neyi ispatlayacaksınız?
Hiçbir şey ispat edemiyorsunuz. Zaten genelde de bu savcılığa gittiğinizde diyorsunuz ki bu beni dolandırdı.
Böyle vakalar çok mu hocam?
İnanın çok.
Öyle mi?
İnanın çok. Yani gerçekten bunlar hep yaşanmış hikayeler oldukları için bana da insanlar mağdur oldukları. Abi dolandırıldım. Abi mağdurum. Abi ödeme iste tuzağından beni oyuna düşürdüler. Bir de Esra Hanım ne zaman yapıyorlar biliyor musunuz? Genelde böyle gece 10, 11, 12 gibi iletişime geçiyorlar. Çünkü o e-ticaret sitelerinde de mesaj gönderme özelliği söz konusu. Oradan önce telefonlarını gönderiyorlar birbirlerine.
Evet.
Akşam zaten yorgun argınız, Günün yorgunluğu var. Onu tam olarak düşünemiyoruz. Aa, hatta seviniyoruz.
Evet.
Aa, ne kadar güzel diyoruz.
Bir de alelacele bir alışveriş yapma telaşıyla.
Çok güzel söylediniz. Tamam ya ben bunu mutlaka istiyorum. Ben bunu mutlaka alma. Hemen kaporayı gönderiyorum. Lütfen onaylayın. İnsanlar da diyor ki tamam diyor. Bakın diyor 5000 lirayı hemen gönderdim. Onaylamanız yeter. Halbuki üstte ne yazıyor? Diyor ki hesabınızdan diyor 5000 lira çekilecektir diyor.
Peki hocam ne yapacağız?
Heh, en büyük sorunlardan bir tanesi o. Belki de en sıkıntılı olaylardan bir tanesi bu. Ödeme iste. Bir kere siteyi bypass etmesinler. Vatandaşlarımız e-ticaret sitesi hangisi ise, bu otomobil sitesi de olabilir, ikinci el alışveriş sitesi de olabilir ya da farklı bir ürün yapan alışveriş sitesi de olabilir. Vatandaşlarımız önce Ticaret Bakanlığı'nın ek bir sistemi var. E-ticaret.gov.tr. O site doğru mu değil mi?
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı'na kaydı var mı yok mu? Bir, lütfen.
Önce sitenin doğruluğu sahtekar mı yoksa bir gerçek bir siteyle mi karşı karşıyayız onu kontrol edeceğiz.
Ona mutlaka baksınlar. Ne dedim Esra Hanım? En başta sahte siteler üzerinden de dolandırıcılık yapabiliyorlar.
Evet.
Ama aynı zamanda en çok yapılan bu. Güvenilir site, kaydı olan bir site üzerinden insanlar ya ben zaten dolandırılmam diyor. Ama dolandırıcılar orada da işte profil oluşturup bir şekilde insanları mağdur edebiliyorlar. Siz ürün satacağınızı düşünürken, kapora alacağınızı düşünürken sizden para çıkmış oluyor.
Para sizden gidiyor.
Bu ciddi bir sorun. İki, şunu hemen söyleyelim.
Belki bankaların da belki farklı doğrulama sistemleri olmalı değil mi?
Evet. Ya bak çok güzel söylediniz. Bakın bankalar aslında bu ödeme iste dediğimiz sisteme ayrı bir bildirim gönderebilse, yani altına not, ya alacağın ödeme almayacaksınız, işte ödeme sizden çıkacak, onaylıyor musunuz diye böyle can alıcı büyük puntolarla yazsa belki bu sorun sizin dediğiniz gibi çözülür.
Hı hı. Evet.
Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde emsal bir karar çıktı Ankara'da.
Evet.
Ne oldu? Banka bu noktada sorumlu oldu bu dolandırıcılıktan.
Evet.
Bence o da Esra Hanım çok önemli bir olaydı.
Hocam şimdi somut olarak şöyle birkaç cümleyle tekrarlamak gerekirse bu tuzağa düşmemek için bir böyle doğrulamak gerekiyor siteyi.
Tabii. Kesinlikle. Ve
Ticaret Bakanlığı'nın sitesinden. İki, özellikle mümkünse böyle akşam saatlerinde, gece saatlerinde yorgun olduğunuz zamanlarda bu işlere girmeyin.
evet. Bir, iki, bir de üç. Ben eğer Esra Toptaş'a bir kapora göndereceksem bu otomatik olarak kimse sizin onayınıza düşmez.
Hı hı.
Ben zaten otomatik olarak hızlı dediğimiz çekilmiş.
Evet. Neyi onayladığınıza bir kere bakın.
Çok güzel söylediniz.
Evet.
Neyi onayladığınıza bakın ve zaten şunu unutmayın.
Ve hemen kendi hesabınızı açın, mobil hesabınızı.
Bu da çok önemli. Bakın mobil hesabınızı açın. Bir de zaten karşı taraf size kapora gönderse sizin onayınıza zaten hiçbir şey düşmez. Ben Esra Hanım'ın IBAN'ını otomatik olarak alırım, gönderirim. EFT havale işlemini gerçekleştiririm. Karşı tarafın zaten onayına gerek kalmaz.
Evet.
Onay kodu vesaire geldiğinde lütfen sakin olun ve bu şekilde ödeme almayacağınızı karşı tarafa mutlaka beyan edin ve her zaman söylediğimiz şu açıklama kısmını son derece önemli bir şekilde kontrol edin. Hem ödeme iste Ya da normal alışverişlerinizde bu olmazsa yarın öbür gün hukuki olarak hakkınızı arama şansınız söz konusu olmaz.
Olmaz.
Ürünün adı neyse, kodu neyse, o sipariş kodu neyse mutlaka bunu yazın, şu şu ürünün aslında sipariş kodu deyip efendim bunu göndermeleri lazım.
Oraya yazılması gerekiyor. Evet.
Çünkü yoksa bir anda dediğim gibi gece allak bullak olabiliyor. Yani bu ciddi bir mağduriyeti de beraberinde getiriyor.
Bu da son zamanların en çok uygulanan <clears throat> dolandırıcılık yöntemi. Aman dikkat diyelim izleyicilerimize de.
Aynen. Evet, araç, beyaz eşya, televizyon, telefon hepsinde aynı durum söz konusu. Efendim siteyi bypass edin. Bir de şunu son olarak isterseniz söyleyeyim.
Buyurun.
Lütfen e-ticaret sitesine bypass edelim. Size daha düşük ücretle göndereceğim.
Öyle diyorlarsa mutlaka bu işte bir numara var.
Alış. Bunda bir fırıldak var derler ya biraz amiyane tabirle. Ona da Esra Hanım çok çok dikkat etmek gerekiyor. Biraz da bizim bilincimize bağlı çünkü. Yani bugün bu konuyu konuşuruz, yarın farklı bir konuyu konuşuruz. Ama insanların çok mağdur olduğunu, hatta şikayet sitesinde yüzlerce bu tarz şikayetin olduğunu, ödeme iste tuzağıyla gerçekleştirildiğini görüyoruz efendim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. İnşallah faydalı olmuşsunuz. Size de teşekkür ediyorum.
Evet.